Gördüğünüz gibi kurumumuzun girişine tüm vatandaşlarımız ve çalışanlarımız için içeri girerken dezenfekte tünelinden geçiliyor. Dolayısıyla e, onların koronavirüs mücadelemizde kurum olarak da yerimizi almış bulunuyoruz. Daha önce başka tedbirlerimiz de vardı. Biliyorsunuz ülkemizde ve dünyada bu koronavirüs belasından kurtulmak için bayağı bir mücadele var. Biz de İlkadım Belediyesi olarak hem dezenfekte çalışmaları hem de diğer e, pazar yerlerinde olsun, efendim sokak yıkamaları olsun, ilçemizin hem kamu kurum kuruluşları hem e, kamuya ait alanları, park, bahçe vesaire her tarafı dezenfekte etmeye gayret ediyoruz. Tabii Sayın Sağlık Bakanımızın ifade ettiği gibi en önemli meselenin mesafeyi koruma, koruyup yeni enfeks, enfeksiyona sebep vermemek için bloka altına alma önemli. Biz de bu konuda kendi üzerimize düşeni yapmaya gayret ediyoruz.
Belediyemizin önüne kurduğumuz bu dezenfektan cihazıyla hem e, belediyemize gelip işleri olanları hem de belediyemiz personelinin geçişini sağlayarak hem onları dezenfekte ediyoruz hem de onların sağlıklı e, olmaları, birilerinden virüs kapmamaları e, amacıyla böyle bir şey yaptık. E, burada bize sivil toplum kuruluşlarından yardımcı olanlar oldu bu kuruluşta. On, öncelikle onlara teşekkür ediyorum. Yine İlkadım Belediyesi olarak aman aman her zaman söylediğimiz gibi, Sağlık Bakanımızın da söylediği gibi hayat eve sığar diyoruz. Evde kal Türkiye diyoruz. Çünkü görünmez bir bela, görünmez bir düşmana karşı biz e, mücadele ediyoruz. Bu mücadele, mücadelede Allah bu milletin yar ve yardımcısı olsun.
Böyle geçiyor tünelden. Evet. Beni görmüyor.
Tünelden gel.